1, 2, 3, kayıt. Ne güzel sıcaklıkta bir dondurma. Ben şeyi unuttum, senaryoyu. Bu 20. unutuşun. Emin misin bu sefer? Evet eminim. Evet hatırladım, evet. Alabilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3. Keşke bir dondurma olsa da ferahlasam. Kestik. Dondurmaya getirebilir mi biri? Tabii. Uçma efektlerini ayarlayın. Tamamdır. Efekt odasına giriyorum. Tada tada tada. Tada tada. Bu şeyde müzik olmayacaktı. Niye müzik koydunuz reklama? Tamam. <gasps> O bir dondurma mı? Kestik. Uçma efektlerini şey yapın. Uçma diyorum. Uçma ve ışıltı efektleri. Tamamdır. Reklamda ses çıkmamış tekrar. Tamamdır. Oh ne güzel burası. Çok ferahladım. Bu dünya da ne iyi. Woohoo, çok mutlu. Bebeğiniz altına mı kaçırdı? Çok mu ağlıyor? Bu Pedro Bez en iyi. En iyi bez. 24 saat çocuğunuzu korur. Aileye mutluluk getirir. Kestik. Senaryoları ezberlediniz değil mi? Evet. 1, 2, 3 kayıt. Efendim ben çok üşüyorum kızım ama çok pahalılar montlar.
Kestik. Montlar gelsin. Tamam. Ben bunu giyinip geleceğim. Giyindim. 1, 2, 3. Tam fiyatına. İyi ki bulabildim. Aa! Yaşasın şeker mont diye bir şey var. Kestik. 1, 2, 3 kayıt. Ev dekorları çok kötü. Bu marka çok kötü. Kestik. Şimdi diğer mobilyaları getirin. Lütfen. Tamam, ben getiririm. Tamam. 1, 2, 3 kayıt. Ah, o eski mobilyalar çok kötüydü. Şimdi yeni markam. Tam benim tarzım. Bombi markası. Yahoo! İyi ki böyle bir şey var. Kestik.